Cihan. Kader anne.
Leyla, kızım, neyin var senin güzel yavrum? Canını mı acıttılar yine seni? Gönlünü mü kırdılar?
Hiç iyi değilim ben Kader anne.
Evet.
Annen çok korkuyor Cihan. Gözleriyle seni arıyor zavallıcık. Bana sorarsan o anneciğinin hasta kalbi daha fazla bu acıya dayanamaz. Bir an evvel hastaneye götür.
Annemin kılına zarar gelirse seni mahvederim. Anladın mı beni?
Annene bir şey olmasını istemiyorsan gerekeni yap. Zaman senin aleyhine işliyor Cihan.
Aşağılık herif. Burası çıkmaz sokak Cihan. Yolun sonunda Leyla yok. Başladığın yere de dönemezsin.
Annene bir şey olmasını istemiyorsan gerekeni yap. Zaman senin aleyhine işliyor Cihan.
Ne biçim iş? Bir tarafta annem, bir tarafta Leyla. Evet.
Cihan.
Anne. Anneciğim yorma kendini. Neredeyse söyle alayım seni.
Acil sana atacağım konuma gel Cihan. Kimsenin haberi olmasın. Özellikle de patronun.
Ara kızım sen de Cihan'ı. Belli ki bir sıkıntısı, derdi var çocuğun, söyleyemiyor.
Olmaz. Bitti Kader anne. Bizim hikayemiz başlamadan bitti. Nurten Hanım hoş geldiniz. Bugün için sözleşmiş miydik? Yani benim aklımdan tamamen çıkmış da.
Yok, ben buralardaydım da bir uğrayayım istedim. Hem ne durumda olduğumuza bir bakarız diye düşünmüştüm.
Tabii, hoş geldiniz.
Bu arada söylemek istediğim bir şey daha var size. Yani aslında biraz da onun için geldim. Hicran küçük bir kaza geçirdi. Yüz yüze söylemek istedim panik yapmayın diye.
Nasıl ya? Şu an nerede? Hangi hastanede peki?
Merak etmeyin lütfen. Gayet iyi. Hem konakta şu anda. Yanında da birileri var.
Yok olmaz. Benim onun sesini duymam lazım.
Yok, doktor iyi olduğunu, biraz dinlenmesi gerektiğini söyledi. Daha sonra ararsınız. Ama isterseniz mesaj atın. O zaten <laughs> mesajı görünce size geri döner. Kaygılanacak bir durum yok gerçekten.
İyiymiş bak arkadaşın kızım. Yorma yüreğini bu kadar, bırak dinlensin.
O zaman ben bir mesaj atayım ona. Siz kaza deyince ben çok telaşlandım. Yani kalkıp haber vermek için buraya kadar gelmişsiniz. Çok teşekkür ederim. Nurten Hanım, Anatolyum Holding'den birlikte çalışıyoruz. Bu da Kader annem.
Kader anne.
Elinde büyüdüm.
Memnun oldum. Neyse kızım ben gideyim, sen misafirinle ilgilen.
Görüşürüz sonra.
Kader anneciğim iyi ki geldin. Yani seninle konuşmak o kadar iyi geldi ki bana.
Benim de güzel yavrum, güzel kızım benim. Ben senin hep yanındayım. Ben gideyim, sen de işine gücüne bak.
Tamam, görüşürüz. Görüşürüz.
Kolay gelsin, hoşça kalın.
Nurten Hanım isterseniz böyle oturun.
Kader Hanım kim? Elinde büyüdüm demiştiniz. Bakıcınız falan mıydı?
Evet, annem öldükten sonra bana yıllarca o baktı. Benim için kıymetli çok az insan vardır hayatta. O da onlardan biri. Benim manevi annemdir.
Ne güzel. Hazır buraya kadar gelmişken şu dosyalara bir baksak diyorum Leyla Hanım.
Tabii ben hemen bilgisayarı getireyim.
Hı hı.
Anne.
Cihan, Allah.
Konuşuyorsun. Konuşuyorsun. Bak tamam sen iyi ol. Ben her şeyi yaparım senin için. Tamam sen yeter ki iyi ol.
Tamam.
İyisin değil mi sen?
Kardeşim sen miydin?
Melike anneyi görünce dayanamadım. Bir şekilde herkesi yollayıp bir ben kaldım başında.
Eyvallah. Sağ ol.
Lafı olmaz ama fazla zaman yok. Çabuk anneni al götür buradan.
İyi güzel diyorsun da ben annemi alırsam annen korkmaz, seni yaşatmaz. Ne yapacaksın?
Beni düşünme. Onlar anlayana kadar ben yok olurum. Hadi acele et.
Sağ ol. Minnettarım sana. Annem. Şimdi alacağım seni, gideceğiz buradan, tamam mı? Merak etme.
Yok.
Alo. Kurti, takside misin birader? Güzel. Şimdi sana bir tane konum atacağım, hemen oraya geliyorsun acil, tamam? Gidiyoruz anne. Yavaş.